Evet sevgili arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün A F K Arena'dayız. Bir süredir yoktuk A F K Arena'da. Tekrar bir etkinlikle gelmek istedim. Hırsızların inine baskın. Burada Jerome var, yeni karakter. Işık taşıyan kendisi. Onun hikayesine bakacağız. Jerome'un niye böyle bir hikayesi var? Neden böyle bir etkinlik var? Bakacağız. Güzel bir etkinlik. Çok da zor değil diye tahmin ediyorum. Uzun zamandır Jerome ve ben bin yel yelkenli filosunun hayali bu ölümsüzlüğü adalete teslim etmekti. Ölümsüz kim acaba? Meşaleci sonunda korsanların gizli sapına sığınağı ablukaya aldığında yanlış ateşlenen bir top mermisi hem Jerome'u hem de Hodgkin'i aniden korsanların inine fırlatır. Bu köhne gizli mağara acımasız korsanların yuvası olsa da Jerome yalnız olmasına rağmen korkusuzdur. Güçlü karakter galiba. Ve Hodgkin'i ele geçirmeyi yemin eder. Tamam. Hodgkin'in arasında geçiyor muhabbet. Sanırım o gülle atladım bu arada hatayla. Hem beni hem de Hodgkin'i havaya uçurdu. Tamam. Hikayeden bahsediyor. Neden böyle şeyler benim başıma geliyor diyor. Burada bakın bir maymunu var. Hay bin kunduz. Değişik çeviri. Hodgkin'i kaçırmamalıyım. Burası onun ini. Mutlaka içi bu bütçe doldur. Adımlarıma dikkat etmeliyim diyor. Hmm. Bu ne? Oda sıfırlama kullanılan tüm kareler orijinal durumuna getirilecektir. Bastık. Tamam. Bir tane beleş ödül. Toz alın arkadaşlar buradan. Buraya geldim. Buraya geldim. Demek ki hareketli karelere basıldığında alandaki bariyerler açılacak. Bak oyun zaten okuduğunda söylüyor sana ne yapacağını. Buradan geri gidersem ne olduğunu göstereyim size. Bir daha gidemiyorum bakın. Sıfırla diyoruz. Tekrar yapıyoruz. Haberiniz olsun. Tamam. Dur bir düşüneyim. Hodgkin bu tüneli kaçış için kazmış olmalı. Hala gebermedim sen. Güllelerimi tam isabet almıştım. Büyük ölümsüzlüğü bu köşeye sıkıştırmak kolay olmadı. Bir top güllesi hayatını kurtarabilirdi ama şansım burada sona eriyor. Beni tuzağıma düşürdün diyor. Senin yaşın kadar benim fare yakalamışlığım var <laughs> evlat. Bu cümle normalde başka da güzel çevirmişler. Bunların hepsi planın bir parçası diyor. Yakala diyoruz. Kuvvetli olabilirsin ama artık benim bölgemdesin. Bakalım canlı çıkabilecek misin? Mahallesine gitmişiz. Sen niye yanıma götüreceğim? Bu kokuşmuş mağaranın altın üstüne getirmem gerekse bile diyor. Hodgkin kaçıyor ve kaçtı yollar. Farkındaysanız kırmızı oldu artık. Biz bütün hepsini kırmızı yapmak zorundayız. O yüzden buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın tek tek düşman var. Yok edelim şunları hemen. Bakayım kompa. Tamam. İlk kırmızı karakterim bu arada Rowan oldu. Telefon çalıyor. Solist sarı. Solisti yükselteceğim. İnanıyorum yükselteceğime.
Hadi buraya. Bu küçük planı bin yelkenli filosu generalini durdurmaya yetmeyeceğini biliyorum diyor. Merak ediyorum da Skorpia'dan buraya ele geçmeden önce burası mezar mıydı? Bu kadar çok tuzaklı olması başka sebep yok. Şu büyük zekanla hala hazine bulamalarına inanamıyorum. Bu kadar saçmalık yeter. Bu köhne mezarlığın her tarafını dolaştım. Tuzaklar ve tuzak tellerinden başka bir şey bulamadım. Hazine falan yok. Demek öyle tuzak telleri de var yani. Sen bir korsan kadar hainsin. Şimdi bile benden bilgi almaya çalışıyorsun. Bilsem bile ne olmuş ki yani? Onu ele geçirebileceğini mi düşünüyorsun diyor. Evet. Şunu yenelim. Mutlaka geçeceğiz oradan. Hop. Solis ultisi tekledi. Çok şuşar. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bu nereden kaçacak onu da bilmiyorum ya. Şurayı mı yaracak acaba? Neyse şöyle yapalım. Ya da dur lan. Dur. Öyle değil, şöyle yapalım. Şöyle gelsin. Birbirine beni kandıramazsın. İhtiyar yılan seni hadi diyor. Kandırdım seni. Şimdi buradan tüyeceğim. Seni beni bu kadar kolay yakalayabileceğini mi sandın diyor. Evet. Yakalarım bu arada. Doğru yapmışız. Aman şuraya, buraya açıldı. Nice. Önce buraya adım at, sonra şuraya. Hayır, yanlış yöne girdim. Seni pislik bir tele takılıp kendini kapana kıstığına inanamıyorum. Görünüşe göre birini adalete teslim etmek gerekiyor. Bu sefer seni kurtaracak güller de olmayacak. Teslim ol artık. Gerçekten öyle mi düşünüyorsun? Seni paramparça edeceğim. Beynini kullan biraz. Bu küçük alanda top patlatırsan tüm mezarlığı üzerime yakarsın. Üzerimize. Şimdi burada ne yapalım? Şuraya bir gelelim. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şunu bir yenelim. En sağa geldim. Burası bitmiş oldu. Blöf yapmayı kes. Sadece tuzaklardan kurtulacağım. Hey Dure'de yol açtığın için sana teşekkür ederim diyor Jerome. Devleri görmeden parçalarız ama daha hiçbir şey görmedim. E, yol açtın işte. Aa, sıkıştım lan. Demek ki şöyle geleceğiz. Buradan gideceğiz. Tamam. Çözdük. Aa, tekrar oynatmayın. Çok güzel. Tekrar muhabbeti gösterdim. Süpersin. <clears throat> Şimdi oldu.
Evet. Düşman çıktı karşımıza. Patron haklıydı. Burada gerçekten bazı donanma pislikleri var. Hey köle, patron <laughs> nerede? Patronumuz ölümsüzlüğü geri almaya gitti. Biraz sonra kastır, kasırga gibi geri döneceğiz. Ama sizi burada böyle bırakarak. Ne diyorsun sen diyor. Senin gibi bir avuç mezarda doğanla şimdi bile başa çıkabilirim ama Hotkin ölümsüzlüğe kaçarken bu beni yavaşlatır. Kısaca seni burada toz haline getirmek, toz haline getirmek mi? Filondaki mezarda doğan korsanlarla başa çıkmak için küçük numaramız bu. Onları değirmen, değirmen taşının içine atarız. Bir daha asla kimseye zarar veremeyecek bir şekilde toz haline alırız. Bir insan için büyük konuşuyorsun. Denizciler hadi ona. Şuna bak ya Allah. Ben mi yeneceğim beni? Grezon'un kuklaları bu. Yani tamam, Grezon'un kendisi böyle ahkam kesse okey diyeceğim de. Evet. Bir düşman daha. Seni de yok edelim. Hızlıca. Küçük bir hatırlatma yapayım ben de arkadaşlar. Kanala abone olup beğeni atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolar gelecek kanala. Bol bol gelecek. Dışarıdaki suları görüyor musunuz? İki dağın arasındaki çevirerek emre bakıyorlar. Bana Hotkin nereye kaçtığını söyle. Söz veriyorum senin için işleri zorlaştırmayacağız. Seni Bantus'a bırakırım. Sonra ordunun sorumlu olursun. Benim değil. Nah alırsın Hotkin. Bu eski hurda yığınında çalışmaktan nefret ediyorum zaten. Mezardan ondan beri beni kullanıyor. Sözünü tut, ben seni ona götüreyim. Attı. Bu sefer onu indireceğim. Bu tuzak bir aldatmacı. Jiron benim. Görünüşe göre sonra nasıl tuzak kuracağını çözmüşsün. bir ile on arasında bir ölçekte nasıl yaptın? Ödümü patlattın. Nereden çıktın sen? Mezarda doğan denizcilerim seni durduramadı mı? Senin gibi insanlar ile uzun süre arkadaş kalınmaz Hotkin. Topların hızı tükeniyor. Kaçacak yerin yok. Şunu bir yenelim. Garanti olsun. Geçip şöyle bir yol çizeceğiz çünkü öyle hatırlıyorum yani. Şimdi ne yapalım? Şöyle yapalım. <clears throat> Bu oyuncunun karşında tek kişi sensin ama en sonunda seni yeneceğim diyor. Beni tuzağa düşürdüğünü mü düşünüyorsun? Ne düşündüğünü çok iyi biliyorum. Sadece dikkatli ol, kendini mahvetme. Şöyle bir bakalım. Hmm. Tamam sen gel. Burası böyle. Burası şöyle. Geçtik. Şöyle yapacağız. Aynen.
Nice. Ekorsuz oldu bu. Hop. Işınlandım. Hah, geldik ana düşman. Az önce mezarlığın en derin kısmına ulaşarak tüm hazineyi elde ettim. Yeni bir filo kurmam uzun sürmez. Ben olsam bununla kadar emin olmazdım. Askerlerin zaten tüm sırlarını ele verdi. Filomun masraflarını karşılamak için tüm hazineyi ayırdım bile. Sana bir şey kalmadı. Lanet olsun. Her taraftan kuşatıldım. Senin gibi bir kara- karacının beni denizlerde yakalamasını aklım ucundan bile geçirmemiştim. Yok olacaksın. Sen donanmalısın. Hazineyi imparatorluğa teslim etmem gerekiyordu. Kendine saklaman değil. Sen böyle yaparsan başka kim korsan olmak ister? Dünyayı senin gibi korsanlardan kurtarmak için elimden geleni ardıma koyarım. Şimdi şu lanet kıçına ait olduğun yere tarihin çöplüğüne gömeceğiz. Jerome paşa karakter ha. Çok hızlı bitecek savaş zaten. Evet. Evet bitti. Tamam anladım. Ama donanmadan, donanmanın beni almasına izin vermektense seni de benimle birlikte derinliklere sürükleyeceğim general. Bu mezarlığa patlatıp ikimizi de buraya gömeceğim. Hayır olamaz. Hotkin beni de kendisi öldürecek. Burası yıkılıyor. General iyi misin? Neredesiniz? Buradayım. Hotkin patlamaya yol açtı. Mezar çöktü. Burası çok tehlikeli. Şimdilik geri çekilmelisin. Bu sefer gitmesine izin vermemiz gerektiğini hissediyorum. Ama Hotkin bize bir hediye bıraktı. Bunu kaldıramayacağını biliyorum. Kendine dikkat et. Er ya da geç geri dönecek. Ana hikaye, ana ödül. on tane adını unuttuğum o güzel ödül. Nerede acaba? Acaba nerede? Gözükmüyor neyse. Yıldız gözlem harita. Tamam şimdi aldım. Ve arkadaşlar bitirdik. Çok basit aslında, bu bayağı rahat yapmışlar. İşte on bir gün var, rahat rahat yaparsınız. Benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın. Bay bay.